Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tekrardan yeni bir Brawl Stars videosu beraber karşınızdayım. Bugün gene öyle Spike'ı açabilirim. O var bu videonun içinde. beş yüz tane kredi alıyorum ve şu anda dokuz yüz doksan kredi almışım. Bir arkadaş isteği gelmiş şuna. Ay lan canlı değil. Dur. Davetler. Sen kimsin be birader? Neyse kalsın. Ya da tanıdığım kişileri belki kabul edin, bilmiyorum. Evet tamam, şöyle yapalım. Azra kim ya? Hep tanımadığım kişiler var. Şimdi arkadaşlar ben videodan önce bir hesap yaptım. Ee, bunların hepsi birleşince alamıyoruz Spike'ı. Ama ay bir dakika, montu biraz indireyim. Heh. Şey dur. Ee, bin, bin dört yüz doksan mı öyle bir şey oluyor. Zaten bu yoldan da o yüz kredi varmış. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sonrasında ananı aradım çok uzak ya. otuz iki kademede. otuz altıda. Hay maşallah kırk altıda, bir de kırk dokuzda. Neyse hallederiz. Görev var. Değiştirme hakkımızı kullanalım. Aşamalıları yok ya, aşamaları kaldırmıyor. Kalsın aşamalılar. Draco'yla olan ve de Barley'le olan görevleri kaldır. Rico'yla geldi, çok iyi. Videodan önce Rico'yu çıkarttık gizemliden. Böyle arkadaşlar. Ee, Rico'yla olan görevimizi tamamlayalım. Ee, bir şey olarak neydi onun ismi? Aşamaları da değiştirek ya. Yes. Güzel. Oo Byron çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama kodla görev sevmiyorum abi. Oo iyi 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 iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Byron'a Rico'yla sonra oynarız. De soygun mu? Evet soygun güzel. Oy, bu ne ya? Bu kim lan? Ne bana ne ya? Hadi bakalım arkadaşlar, oynayalım. Ay büyük ihtimal bu videoda <coughs> şey Spike'ı açarım. Bu arada star hediyelerini açtım videodan önce. Öyle diyeyim. Yağmur işkiyor. Nasıl bir isim lan? Ya da gel böyle gidelim. Gel gel. Direkt ben buradan gelecekler de zaten. Ben Beşiktaşlıyım lan. F R bize işlemez oğlum. Ananın nikahı bas. Hepsi gelmiş. Güzel güzel güzel. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ya. Shelly senin Allah kahretmesin. Helal lan bu. Allah'ına kurban. Neyse. Şöyle ilerleyelim. İlerleyelim. Ananın nikahı. Dynamike'ın ultisi var. <gasps> Oha öküz. Öküz. Öküz.
Basın gidin lan. Delirtmeyin ha. Oo, biz daha öndeyiz, biz daha öndeyiz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Can, can, can bas, can bas, can bas. Arkadaşımıza da can ver. Şöyle bak, basket sıçmayın ağzına. Gel lan Baz gel. Kafa mı tutuyorsun sen bize? Güzel bir tane bu. Kalk kalk kalk. Baz geldi ya. Baz geldi. Hı, iyiymiş, güzel. Kim o? Kim o? Şey, bir boka işe yaramaz. Oh, çok iyi lan. Biz öndeyiz. İşte böyle abi, böyle ilerleyin ya. Vur şunu. Ananın nikahı. Hayvanlar. Hii. Basın gidin lan. Nita biraz yardım et. Hatta yok lan bunun da. Bu biraz sıkıntı işte ya. Birader. Oh helal lan bu. Ulti atmam lazım. Hemen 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 hemen. Yes. elli yaptık. elli yaptık onların kasalarını. Amanın kalk. Kalk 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 kalk. Abi sen çok oluyorsun ha. otuz saniye. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Ya biz onların kasasını alalım yoksa öyle saniye yapabilirsin. Helal be bu. Ben burada nöbette kalacağım. Yaklaşmalarına izin vermem. Dön. Yapamazlar da zaten. Ananın nikahı. Hiçbir zaman teknelerden bırakmayın dedikleri budur arkadaşlar. Oy! Ödüm koptu. <clears throat> Güzel. Biraz az hasar vermişiz ama yine de vermişiz yine. Aa arkadaşım. Dur arkadaşımızı çağır. Gel. İsmi Çınar bu arada arkadaşlar. Çınar gel hadi ya. Heh geldi. Güzel. Dur bekle, videoda olduğumuzu söyleyeyim. Yazsın. Dın yazsın ya. Yazışma bak. Hadi bakalım ne tepki verecek acaba. Bakayım ne diyecek. Video çekiyor. Video çekiyor. Video da ananı. Kesin utanır şimdi biraz. Bakayım ne tepki verecek.
Vid- Videoyu niye çekeyim Çınar? YouTube'a atmayacaksın. Bekliyorum. Çınar'ın kim olduğunu anlatayım arkadaşlar. Ben önceden Hadırlı'da oturuyordum. Sonrasında İstiklal Mahallesi'ne taşındık. Şöyle kalk atayım kendisine de bir tane. Heh. Biz önceden Hadırlı'da oturuyorduk arkadaşlar. Sonrasında deprem yüzünden çıktık. Oy. Byron kalsın ya. Güzel. Sonrasında depremden sonrasında ev biraz hasar gördü. Lan niye soygunlu istiyorsun lan? Ay. Çift hesaplaşmayı istiyorum. Dur ben de değiştireyim. Kimle Rico ile görev vardı değil mi arkadaşlar? Tamam Rico Rico Rico. Güzel. Ee, işte sonrasında biz farklı bir mahalleye taşındık. Çarşı tarafına geldik. Sonrasında işte Çınar da Hadırlı'dan arkadaşım yani. Bebekten arkadaşım neredeyse o kadar derecede. Yani arkadaşlar bir de Atlas var. O da arada bir giriyor. Onunla da belki bir gün denk geliriz arkadaşlar. Bunu oynasana. Şimdi arkadaşlar. Abo Nani var ya. Nani senin Allah belanı verme. Pro Yusuf. Gel bakayım kim pro. Ananı yıkayayım. Hayvan. Abo. Colt'la beraber ya. Ananı yıkayayım. Çınar sen onu al, ben de. Helal lan. Helal adamsın anasını. Al al. Ultim boşa gitti ya. Ultim boşa gitti anasını satayım. Yapmayın lan. İşte bu. Edgar gider misin? Edgar. Yapma bunu. Uf. Çıldırdım anasını satayım. Ulti açtım sonunda. Can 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 can. Ölüyorum. Güzel güzel. İnternet gitmesin, yapma bunu. İnternet gitmesin. Bu arada arkadaşlar arkadan kedi sesi geliyorsa kusura bakmayın. Kedimiz var evde. Kızgınlıkta şu anda. Abu öldü. Öldü öldü öldü. Neyse iyi iyi. İkinci olduk, kazandık. Güzel. Helal ya da kendisi. Helal. Almak üzereyim bu arada. Görev. Sadece Rico'yla mı vardı ya? Daryl'la var. Daryl'la var. Daryl'la var. Daryl, Daryl, Daryl. Daryl. İşte o adam. Yok lan, Rico'yla oynuyor gene. Ya da Daryl mı? Yok yok Rico.
Bende de. Az önce arkadaşlar siz de şahit oldunuz. İnternet gitti bu arada.
Cat's out of the bag.
Hop. Hadi bakalım. İkinci maçımızı oynuyoruz. <coughs> Bonnie var, Mace var, onlar bunlar var.
Oh, did I smell tuna?
Kanka ilk önce güç küpünü almalısın. İnternet gitmesin, internet gitmesin. Kaç çekiyor? İki çekiyor. Oğlum normalde ikide kasmaz mı?
Oh, did I smell tuna?
Halen kasıyor. Halen kasıyor. Daha yeni biraz düzeldi. Şu an düzgün oldu. Ananın senin. İnternet gitmesin. Çınar ya. Kendisine no diyeceğim. Adam gibi oyna.
Oh, did I smell tuna?
Ben de kitten istiyorum arkadaşlar ya. Ananı. Kim var lan içeride? Çıkın oğlum.
Did I smell tuna?
Delirtmeyin ha beni şimdi. Hi hi Daryl, Daryl abi. Aa orada da Rico var. İyi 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 ikinci kaldık, ikinci kaldık. Çok iyi, çok iyi, çok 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 iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu çok iyi oldu. Öyle bir şey olmaz. İkinci olmak daha önemli abi. Okey diye kendisi. Güzel diye yazık ya. Güzel. He aynen. Her niye yazıyorsun oğlum ya? Ay şuraya. Şuraya gülme şeyi kat. Bu arada cidden arkadaşlar Chester'ı olanlar bilir. Chester on bir seviye ya da bir böyle yedi seviye falan olsun öküz gibi oynuyor. Aa ezan okunuyor. Hmm. Hadi hazır ver kanka. Hazır ver, hazır ver, hazır ver. Hı, tam iptale tıklayacakken hazır verdi. <coughs> Of, bu biraz kötü oldu işte. Pearl var, Dog var, Mace var. Yani ben hep iyileri söylerim arkadaşlar. Hep güçlü olanları. Aha. Ne lan bunun ismi? Lili. Yok. Ananın nikahı. Dog'a bak. Öküz. Öküz dog. Kanka gel Çınar gel. Çınar. Gel güç küpü toplayak oğlum ya. Beni sıkıştırmayın araya, vallahi billahi öldürürüm sizi ha. Juju Juju. İsmini unuttum yalnız bunun. Basın gidin lan. Ananın nikahı öküz. Kaç Çınar. Çınar kaç. Çınar kaç. Çınar kaç. Çınar kaç. Kaç. Allah için kaç. Kaç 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 kaç. Kanka ben doğacağım zaten hadi. Hadi kanka. Hadi kanka. Hadi kanka. Ya şunun hayvanına da şimdi küfür ettirecek ya. Oha. Çınar koş. Çınar koş. Zehir geliyor. Ananı. Janet. Janet abla nasılsın? Üf. Bekle kanka orada. Kanka. Niye çıkıyor? Neyse ben doğuyorum zaten. Emz burada. Emz abla merhaba. Emz abla nasılsın? Ananın öküz öküz. Hadi kardeşim alın artık birbirinizi ya. Yes. İşte bu. İki, işte bu, işte bu, işte bu. Konuşamadım. Alırsın Çınar. Alırsın Çınar. Çınar. Alırsın. Allah'ına kurban be. Canı çok güçlü. Alırsın bence. Bence alırsın. Ya ben de doğacağım zaten. Lan dur yanlış kullandım. Tamam kanka bir şey olmaz ya. Öldük ya. Neyse önemli değil. Ne ara video on beş dakika oldu anasını satayım. on, yirmi sekiz çok iyi, çok iyi, çok iyi. Emz çok güçlü. Güçlüydü. Arkadaşlar ama cidden yani Janet neyse de Emz aşırı güçlüydü bu arada. Şöyle.
Sorry, got caught up in the moment.
Arkadaşlar annem şimdi çağırır da yemeğe gideceğim ben. Bu videoyu ay yani bu maçı da bitireyim. Herhalde gene alamayacağım Spike'ı. Diğer videoda inşallah alınmış bulunur Spike'ımız. Neyse hadi hayırlısı bakalım. Heh, kanka şöyle güç küpü topla ya. Güzel. Heh, şöyle ya. Şunları toplasak daha iyi işte. Rico mal gibi vurma ya. Aa, Leon giriyor. Leon girdi samana. Kim o? Rosa. Kostüm bir şey bize işlemez baba. Konuşamadım anasını satayım. Öküz. Maple var. Maple ben alırım bu arada bunu. Bas git lan. Kendi cüssenle birine çat.
Oh, did I smell
Vırırırı vırırırı. Kanka nerede bunlar? Vırırı vırırı vırırı. Aa.
Did I smell tuna?
İnternet gitmesin. <laughs> Gitmesin. Gel lan şuraya. Gelseniz oğlum. Ananı mı? Hayvan Brock. Arada kaldı işte geri zekalı. Kanka gerisini ben... Lan gitmesin internet. İşte bu. Çok iyi. Bunu da hallettik. Güzel. Güzel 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 güzel.
Smell tuna?
Son maç. Son maç. Bunu da oynayalım arkadaşlar. Bitirelim videoyu. Son maç, hemen bitiririm bunu. Allah. Yere düşecektim. Video ne ara yirmi dakika oldu ya. Zaman çok hızlı geçmiyor mu arkadaşlar? Neyse sohbete bakıyorum. Lan yürü.
Oh, did I smell tuna?
Salaklaşma Rico. Bende daha havalısı var şimdi. Kanka al onları, al onları. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al onları sen. Ben de bunu alayım.
Oh, did I smell tuna?
İşte böyle ya. Siz kime varsınız kartım diyecektim. Kim oradaki? Kim oradaki? Poco. Bu arada Poco ne kadar kötü olsa bile arkadaşlar ben Poco ile oynamayı çok seviyorum. Özellikle Barley. Barley ile oynamayı ben bayılıyorum. Ve benim Barley ile çok fazla birinci olduğum falan oldu. Ben Barley ile Leon'u yenmişliğim var abi. Helal lan şuna. Helal Allah'ına kurban. Let's go.
Ha, mister P. Gider misin kardeşim?
Did I
Gerisi. Lan niye üzülmem şu saatte? mister P'den nefret ediyorum kanka. mister P'den cidden nefret ediyorum. Gel. Gel bana bak. Ulti kullanmadım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kim? Berry mi oradaki? Kim? Burada mıydı Berry? Burada değil miydi anasını satayım az önce? Hı. Hadi ya. Oradalar. Tamam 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 tamam.
Oh, did I smell tuna?
İşte bu be. Yes. Bir saniye kanka. Bir saniye kanka. Kanko ne anasını satayım, kanka diyorum. Kaç oldu? dört yüz doksan. Kaç elmas alabiliyorum? Ya anne. Arkadaşlar gene Spike alamadım. Bir videoda inşallah Spike'ım olur. Adamı ben de videoyu kapatıyorum diyeceğim. Videoyu kapatıyorum diyeceğim mi? Bir şey. Çınar gitme ha. Hı, güzel. Bakalım Çınar ne diyecek, sonrasında ben de videoyu kapatırım arkadaşlar. Bakayım ne yazacak arkadaşlar. Sağ ol. Hadi bay. Hadi bay. Diyelim. Takımdan ayrılalım. Arkadaşlar ben de videomu bitireyim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Aşağıdan her zamanki gibi like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorum yazın. Ne yazarsanız yazın. Bir şey yazın işte. Sonrasında her zamanki gibi biliyorsunuz zaten her videonun sonunda da söylüyorum. Yorum yazan herkesin yorumuna kalp bırakıyorum. İnşallah bir sonraki videoda bu Spike'ı açmış oluruz hatta. Belki de bugün uyumadan önce Spike'ı açarım. Çünkü şurada bakın yüz tane kredi. Yavaş yavaş bakın, ondan sonrasında bir star hediyesi, bir de on tane elmas var. Elmasları topladıktan sonrasında hani kredi azaldıkça elmas sayısı da düştüğü için elmasla alabilirim, bilmiyorum. Neyse çok lafı uzattım. Görüşmek üzere, bay bay. Ee, iyi akşamlar dilerim.